Ay Nihat.
Efendim hayatım.
Ay Nihat, gözüme bir gram uyku girmedi. Hiç uyuyamadım.
Ne oldu, niye?
Ay neden olacak? Burak'ı düşündüm.
Selda'cığım, tekrar tekrar aynı konuyu konuşmayalım seninle. Bu konudaki kararım kesin.
Ay hayatım lütfen. Bak sen böyle yapmakla sadece Burak'ı cezalandırmıyorsun ki. Çağla ile Burak kaç zaman önceden aldılar bu Amerika seyahatinin kararını. Yani senin bu son dakika iptalin çok tatsız, çok üzücü oldu. Kızcağız çok üzüldü. Hem sonra bu kız bizim gelinimiz olacak. Aramızda olacak burada.
Çağla'yı ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Elimizde büyüdü sayılır. Ben Çağla'yı üzmek istemem. Ama bu Burak'a bir ders vermenin zamanı geldi. O yüzden lütfen ısrar etme bana.
Ay Nihat, yani yine tuttu senin şu damarın. Vallahi ben seninle konuşmayacağım. Gerçekten.
Konuşmayacak mısın? Söz mü?
Ay lütfen Nihat.
Sinirlenmek de çok yakışıyor benim güzel karıma.
Nihat. Telefon edeyim dönsün değil mi Burak?
Hayır. Ne kadar uzak o kadar iyi.
Öyle mi? Burak uzak olduğu sürece benim de sana yakın olmamı bekleme Nihat.
Of Selda. Peki bu son olsun. Tamam mı? Bundan sonra Burak'la ilgili bir şey duymak istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Merak etme hayatım. Ben onunla konuştum zaten gitmeden önce. Babasını sinirlendirecek, üzecek, hiçbir şey yapmayacak. Çünkü bana söz verdi.
Göreceğiz. Ah, söz vermiş. Babasını üzmemeye, sinirlendirmemeye söz vermiş oğlun. Al, bak nasıl söz vermiş gör.
Ay ne oldu?
Oku, oku.
Burak Mazharoğlu bu sefer de Bodrum gecelerinde. Bodrum'un ünlü gece kulübü Blue Angel'da kavga eden sosyetik çapkın. Ay mekandan bir kızla el ele ayrıldı. Görüntü almak isteyen basın mensuplarına ise yine saldırdı. Ay Burak oğlum sen beni öldürecek misin? Ay ömrümden alıyorsun sen benim.
Alo.
Aferin oğlum sana, aferin.
Ne oldu anne ya sabah sabah?
Oğlum sen bir gün bile rahat durmayacak mısın?
Of ya, yine mi haber yapmışlar?
Ben sana dikkat et dedikçe sen inadına yapıyorsun sanki. Daha bu sabah babanı ikna ettim Amerika için. Adamın tekrar sen sinirlerini tepesine çıkardın.
Hadi ya.
Artık hayatta ikna olmaz. Sen Amerika'yı falan unut, geçmiş olsun.
Anne, inan benim hiçbir suçum yok. Eğlendim mekanda kavga çıktı. Ya ben de ortasında kaldım. Ne yapabilirdim yani?
Oğlum bütün bunlar hep mi senin başına gelir? Hep mi senin başına gelir bütün bunlar? Hadi ben onu anlıyorum da o kızla el ele görünmeler falan ne yani? Ne demek bunlar? Sen bunu Çağla'ya nasıl yapıyorsun? Sen bu davranışlarını kendine nasıl yakıştırıyorsun? Ailene nasıl yakıştırıyorsun oğlum?
Göründüğü gibi değil anne ya. O kızla benim hiçbir alakam yok.
Bütün bunları bana değil Çağla'ya anlatırsın oğlum. Kızcağız gazeteleri görünce ne hale gelecek? Bak Burak, ben bugüne kadar hep senin yanında oldum. Ama sen bu yüzden bu kızcağızı kaybedersen beni karşında bulursun. Ne yap et bu kızın gönlünü al. Çağla'nın gönlünü al.
Tamam anne, tamam.
Formları doldurduk.
Bakayım. Hı. Tamam. Görüşmeye gidebiliriz.
Süper.
Yazık kadıncağıza vallahi. Olaysız günü yok.
Ne anlatıyorsun kız yine?
Ne anlatacağım Şükran abla ya? Burak Bey gazetelere düşmüş yine. Kavga edip Bodrum birbirine katmış. He bir de kızlarla el ele fotoğraflar falan.
Ay Selda Hanım çok sinirlenmiştir.
Sinirlenmez mi? Nihat Bey'e söylemiyorum bile. Ki gazetelere ben kendi ellerimle verdim. Nereden bileyim?
Ah işte parayla pulla olmuyor. Allah her şeyin hayırlısını versin. Hele evladın. En önemlisi o.
Doğru. Şükran. Aslı da Bodrum'da ya. Ay bir şey duyacağım diye yüreğim ağzımda geziyorum. İzin vermese miydim acaba?
Ay düşünme böyle şeyler Emel. Aslı çok aklı başında bir kız. Oraya çalışmaya gitti, haytalık etmeye değil ki.
Doğru. Allah var. Yavrum bugüne kadar beni hiç üzmedi. Ona güvenim tam. Ama ortam kötü. Ay, hayırsız birine kapılacak diye çok korkuyorum.
Böyle şeyleri getirme aklına hiç. Bak göreceksin. Aslı çok güzel bir yuva kuracak.
Öyle mi diyorsun? İnşallah. Hızlanmamız lazım.
Partiyle alakalı her şeyi çok güzel planlamışsınız.
Beğenmenize sevindim Volkan Bey. Açılış öncesi bir prova olur diye düşündük. Açılışı da Roof Bar'da yapmayı tasarlıyoruz. Hatta bugün mimar arkadaşımız gelecek. Mekandaki tadilatla ilgili görüşlerini alacağız. Toplantıya katılmak ister misiniz?
Çok iyi olur.
Toplantıya haber vereceğim. Günaydın Burak Bey.
Günaydın.
Kuzen günaydın.
Günaydın.
Sıkıntılı gördüm seni.
Bugünün gazetelerine baktın mı?
Yine mi? Fena. Nihat amcam bu sefer asla geri adım atmaz.
Sadece babam olsa iyi. Son fotoğraflarımdan sonra annem de bilenmeye başladı bana.
Bu fotoğraftan bahsediyorsun değil mi? E normal kadın dayanışması. Doğal olarak direkt Çağla'yı düşünmüştür.
Aynen. Çağla'yla bu sebepten ayrılırsanız karşında beni bulursun dedi.
Büyük rest.
Annemin desteğini kaybedersem var ya, biterim ben. Çağla haberleri görür görmez çıldıracak. Zaten Amerika olayında yalan söylediğimi düşünüyor. Takık bana. Üstüne bir de bu olaylar.
Oğlum anlattığın kadarıyla akşam yaşananlarda senin bir suçun yok. E kızla da bir alakam olmadı diyorsun. E tabii bana doğruları anlattıysan.
Ya bana sen bile inanmıyorsun. Bu fotoğrafları gördükten sonra Çağla nasıl inansın?
Bu olay bana neyi hatırlattı biliyor musun?
Neyi?
Yalancı çobanın masalını.
Sen geç dalgını kuzen, geç.
Oğlum bozulma hemen ya.
Ne bozulmayacağım ya? Şu düştüğüm duruma bak. Hep o arıza kız yüzünden. Başıma açtığı işlere bak.
Kuzen sen çok gerilmişsin. Gel biz bir masaja inelim. Akşam da zaten otelde parti var. Enerjini anca toplarsın.
Parti mi? İşte bu biraz moralimi yerine getirdi.
Oğlum sen var ya adam olmazsın. Hadi.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.